Elim ayağım boşandı vallahi. İyi haberlerini alırız inşallah.
Sen kızı görmüştün değil mi baba?
Gördüm. Güzel bir kız. Biraz hırçın gibi ama olur o yaşlarda.
Nehir teyze on altı yaşında demişti.
O kaybolmamıştır, ben söyleyeyim. Evden kaçmıştır.
Benim de aklıma geldi ama hadi dedim.
Eve gelmemiş lafını duyunca Fikret'in yüzü değişti. Anladım o zaman. Çok iyi biliyorum o ifadesini. Fikret'in kaderi. Buradan onun için kaçmadı sanki. Yani gitti orada da uğraşacak bir kız buldu. Mıknatıs gibi çekiyor.
Ama sen hiç çekilmiyorsun artık. Ne lafını ne haddini biliyorsun. Yeter! Kendine çeki düzen ver yoksa fena olacak. Sesimiz çıkmıyor diye tepemize çıktı canım. Her fırsatta iğneliyorsun, kırıyorsun insanları. Bizim derdimiz sana eğlence mevzu oluyor. Ayıptır, günahtır. Hiç mi utanman yok kızım senin ha?
Hayriye.
Ay tamam canım, bırak Allah aşkına. Duymadın mı ne dedi saygısız?
Bir şey söylemeyecek misin Şevket?
Yuta yuta bir hal oldu. Yeter. Her insanın bir tahammül noktası var. Ay dayanamıyorum artık, ha burama geldi.
Benim de.
Otur, otur.
Terbiyesiz.
Şşş, tamam.
Afiyet olsun.
Sağ ol kızım. Hadi gelin çocuklar, buyurun.
Hiç iştahım yok anne.
Hadi iki lokma ye, üzme anneni hadi.
Yemeyeceğim diyor.
Kendi bilir.
Kısmet. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Alo?
Selam. Ne haber?
Ne oldu? Sesin tuhaf.
Canım sıkkın. Bu sefer de Hayriye Hanım'la hırlaştık.
Ay yapma.
Benim bir şey yaptığım yok Gülşen. Şevket bana sırtını döndü diye hepsi canavar kesildi. Nasıl iteleyip kakalıyorlar bilsen.
Sen de susmasını bilmezsin tabii.
Teşekkür ederim. Dertleşmek için tam adamını aramışım yani.
Üf, kızma tamam.
Fikret geldi bugün.
Ya.
Kaşla göz arasında nasıl zehirlediyse o gitti, kıyamet koptu. Hiç yoktan kavga çıkardı Hayriye Hanım. Bana demediğini bırakmadı. Şevket'i görsen ağzını bile açmadı, savunmadı beni. Bunlardan hayır yok bana. İyice emin oldum artık. Konuşuyorum ama müsaitsin değil mi?
Evet. Aslında ben de seni arayacaktım. Hadi dedim sabaha bekleyeyim.
Ne oldu?
Boş ver şimdi. Canın sıkkın, bir de ben sıkmayayım.
Söyle, ne oldu, Şevket'le mi ilgili?
Evet. Hani araştır demiştin ya.
Ee?
Bir şeyler buldum ben.
Nasıl şeyler?
Ferhunde ne olur bunu bildiğini söyleme. Kullanmaya da kalkma bak. Vallahi işimden olurum.
Saçmalama, söyle, ne buldun?
Söz ver bana.
Tamam söz. Aha söyle hadi.
Şevket müşterilerin hesaplarıyla oynamış.
Ne garip değil mi? Ablam iyice uzaklaşmış bizden. Yabancılaşmış. Sanki Tahsin abi ona daha yakınmış gibi.
E, aile olmuşlar artık.
İşe bak ya. Geldiğine doğru dürüst sevinemedik bile. Bu da kursağımızda kaldı.
Şevket oğlum. Ben tutamadım kendimi, biraz fevri davrandım.
Haklıydın anne.
Olsun. Sen uzatma sakın, olur mu? Lütfen. Bak daha çok üzülürüm sonra. Hatırım için yavrum.
Tamam.
Tamam.
Ablamlar daha gitmemiştir değil mi?
Aramadıklarına göre daha yoldalar.
Keşke Tahsin abinin cep numarasını alsaydık. Biz arardık.
Ya.
Telaştan akıl edemedik ki.
Aa, ben Nehir'den isteyeyim, dur şimdi.
Otur şimdi, onları da telaşa verme.
Aa, merak ediyorum Ali Rıza. Allah korusun bin türlü şey geliyor insanın aklına. Oh. Meşgul. Kimle konuşuyor acaba?
Belki haberi olmuştur. Olayla ilgili konuşuyordur.
Belki de. Ben bir koşu gidip geleyim bari.
Bak, yemekten kalktı bak.
Ay, zaten gitmiyor boğazımdan. Dur gideyim, iyi haberlerle gelirim inşallah.
İnşallah.